Merhaba arkadaşlar, Kız Başına YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Alara.
Ben Emir.
Bugün ilişkilerdeki her şeyden, flört şiddetinden ve toksikliklerden konuştuğumuz Ayrıl Kanka'nın yeni bölümünde ne konuşuyoruz?
Trip atmak kanka. Trip atmak.
Evet, güzel bir konu.
E, güzel bir konu.
Ben çok heyecanlıyım.
Evet, güzel malzemeler çıkacaktır diye düşünüyorum. Yine evet, insanların acılarına.
Malzeme demeyelim. <laughs> Evet.
Eyvallah, eyvallah.
Nedir trip atmak? Anlat bakalım.
Trip atmak, trip atmak. Güzel. Ya trip atmak, bir sıkıntın varsa, bir karın ağrın varsa ve bunu açık açık söyleyemiyorsan böyle pasif agresif davranışlarla bunu belli etmeye çalışmak denebilir bence.
Hı. Hı. Göz devirmek.
Göz devirmek, kısa cevaplar, işte öflemek püflemek, sen bilirsinler vesaire trip atmaya girer bence.
Öflemek, püflemek. Evet. Ne güzel anlattın, gayet iyi biliyormuş gibi.
Yo, ben hiç alakası yok. Okudum geldim.
Ha, okudun geldin.
Yoksa benim bir trip deneyimim yok yani. Ne attım ne yedim şimdiye kadar.
Anladım.
Aynen. <laughs>
Tamam. <laughs> Peki öyle olsun. Evet, trip atmak.
Evet.
Çok zamanın ötesinde, yaşın ötesinde, cinsiyetin ötesinde, her şeyin ötesinde.
Tabii canım. Tabii canım. Her şeyin ötesinde bir kavram. Evet. Şeyi gördün mü, bu geçen korsan mektubu çıkmış bir tane. üç yüz yıllık bir mektup.
Evet. Evet.
Korsana trip atmış sevgilisi.
Evet.
Niye bana mektup yazmıyorsun diye. Adam ahtapotla savaşıyor abi.
Gördüm, üç yüz yıllık falan.
Evet, evet, evet.
Ben haklı buldum. Çünkü yani bir mektup yazmak beş dakika. Yani yazmak isteyen yazar, ulaşmak isteyen ulaşır.
Evet, mürekkep mi bitti? Ahtapotu kes, yaz yani.
Ahtapot.
<laughs> Bir şekilde yolu bulunur.
Doğru. Aynen öyle yani. Yazmak istedikten sonra yazabilirdi, onun yazası yokmuş diye düşünüyorum.
Yolu bulunur. Doğru. Yazısı yokmuş.
Geçiyorum peki, birazcık sana sorularıma geçiyorum hazırsan.
Geç bakalım. Sor bakalım hadi, hazırım.
Sen trip atar mısın? Sorumu cevaplamış bulundun.
Hiç atmam. Hiç atmam. Evet, cevapladım.
Peki atmıyorsun diye varsayalım. Trip yediğinde ne yaparsın?
Trip yedi, haklı bir trip yiyorsam, yani bir bok yemişsem ve onun cezasını çekiyorsam ve onun bir seferlik bir şey olduğundan da eminsem artık, yani tekrarlanmayacaksa artık gönül alma prosesi başlar benim için.
Hmm.
İşte şebeklik yaparım, işte hediye alırım, biraz daha şebeklik yaparım. Sonra mesela şebeklik yaparım. Anladın mı? Yani benim olayım budur zaten.
Hmm.
Yani bir şekilde gönlünü alırım.
Diyorsun.
Ama haksız trip yiyorsam.
Şimdi ama sana göre haksız, ona göre haklı olabilir.
E yok, çok objektif bakarım olaya, tamam mı? Yani onun düşündüğü ya da söylediği ya da sandığı gibi değilse ve ben bunu açıkladıysam ama hala trip yiyorsam abi hiç gelemem.
Hı. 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 Ne yaparsın?
Hiç, hiç uğraşmam bile yani. Hiç cevap vermekle uğraşmam, açıklama yapmakla uğraşmam.
Yalan söylediğine yemin edebilirim şu anda mesela.
Kanka. <laughs>
<laughs> O kadar yemin edebilirim ki.
Hayır, elinde ne done var da yalan söylediğime emin edebiliyorsun.
Ya kanka sen trip yiyince genel kafayı yiyorsun. Ve işte ne oldu, ne yaptım, ne yaptım, bir şey mi oldu, bir şey mi oldu, bir şey mi oldu? İnsan sana daha çok sinirlenesi geliyor.
Sen ne yapıyorsun peki?
Ben trip atıyorum.
Trip atıyorsun. <laughs>
Ben bu program yalan söylemiyorum.
Peki nasıl trip atıyorsun abi?
Ben trip atıyorum.
Nasıl, hangi yollarla trip atıyorsun?
Farklı farklı yolları var. Durumuna göre, olayına göre, kişisine göre kullandığı yöntem değişebilir.
Evet.
Mesela surat, surat asmak olabilir. Öf püf olabilir. Soğuk konuşmak olabilir.
Hı hı.
Ama ufak tatlı tripler bunlar yani.
Hı.
Hani abartılı şeyler değil.
Anladım. Uzatmıyorsun yani.
Yok, uzatmam. Hemen gönlüm çabuk alınır.
Anladım. Ha iyi, iyi, iyi. Trip yediğinde ne yapıyorsun peki?
Trip, ben trip çekerim de çünkü ben çok attığım için o noktada benim de o noktada anlayışlı olmam gerekiyor.
Hı hı.
Ben atıyorsam benim çekiyor da olmam gerekiyor diye düşünüyorum.
Anladım. Anladım, anladım. Doğru, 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 evet.
Karşılıklı biraz. Ama hani şey böyle ufak tatlı tripler.
Evet.
Ya mesela kedimden falan çok trip yerim.
Yediğin tripler de mi?
Tabii hep yerim.
Kedinden trip yiyorsun. Mesela nasıl tripler oluyor bunlar?
İşte şey gibi mesela bir gün evde olmuyorum. Ertesi gün bir geliyorum suratıma bakmıyor. Koltuğa gelip sırtını dönüp oturuyor falan. Yapacak bir şey yok. Öperim, severim. Bir gün sonra geçer artık zaten.
Anladım. Demek ki o da uzatmıyor.
Peki sence trip atmak problemleri çözer mi?
Durumuna göre değişir. Ben dediğim gibi ne trip atarım ne trip çekerim. O yüzden bir sorun olduğunda triple çözüldü ya da çözülmedi de diyemiyorum. Ama çözdüğü olur mutlaka.
O kadar sıkıcı cevaplar <laughs> veriyorsun ki bana.
Yani çözmez ya. Çözmez.
Soralım bunu. Trip atma...
Trip atmak yok lütfen, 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 lütfen.
Sor. Lütfen. Lütfen. Buyur.
Sen lütfen kanka.
<laughs> Trip atmak sizce problemleri çözer mi diyelim? Çözer diyenler bir görelim. Teşekkür ederim. <laughs> Bir kişi, iki kişi desteklediğiniz için.
İki kişi. Çözmez diyenler de bir alkışlasın.
Bir fikir belirtmek istiyorum burada.
Buyur lütfen.
Şimdi bence şöyle. Büyük ciddi problemleri ilişkide böyle hani ilişkinin temel problemlerini trip atmak çözmez.
Hı.
Ama ufak şeyleri çözer bence. Yani mesela atıyorum sen o gün Fenerbahçe maçı izlediğin için benle buluşmuyorsam buna trip atmam bence bunu çözer.
Çözmez kanka.
Çözer.
Çözmez.
Nasıl çözmez?
Çözmez.
Ne çözer bunu?
Yani ona trip atıyorsan zaten bir daha buluşmayız yani sen muhtemelen.
<laughs> O kadar büyük konuşuyor ki.
Evet Alara.
Heh.
Ee, yediğin en büyük trip neydi?
Dediğim en saçma tribi anlatayım mı?
En saçma tribi anlat.
Şimdi eski sevgilim var o zaman. Biz böyle arkadaş grubuyla hep beraber tatile gittik. on kişilik bir arkadaş grubu. Şey, deniz kenarına gittik. Bütün gün çok güzel yüzüyoruz, güneşleniyoruz. Harika her şey.
Evet.
Bu sırada da şöyle bu ufak detay vermek isterim. Bahsettiğim eski sevgilim yaklaşık bir doksan boylarında. Hani herkesin gözünde canlansın diye söylüyorum. Neyse biz denize... Ay, önemli bir detay çünkü anlayacaksınız birazdan.
<laughs> Bence bence boyun bir önemi yok ama <laughs> siz bilirsiniz.
Biraz... Ay şimdi... Seni kandırmışlar ama neyse. Hikayeyi anlatınca herkes anlayacak neden bu detayı verdiğimi. Şöyle oldu, biz denize girdik, herkes birbirine su şakaları, komiklikler, şunlar bunlar.
Evet. Evet.
Ben de gayri ihtiyari orada yani sevgilim samimiyetimize dayanarak ben de onu şöyle batırdım suya. Şimdi bir doksan detayını verme sebebim buydu. Ben o adamı batırabiliyorsam demek ki o batmak istemiştir zaten. Yoksa benim onu batıracak bir kuvvetim bence yok diye. Haksız mıyım?
Haksız mıyım? Teşekkür ederim. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Ben onu batırdım, sudan bir çıktı. İnanılmaz bir trip. Ama hani o kadar sinirlendi ki.
Kanka hiçbir şey yapmamışsın. Altı üstü cinayete teşebbüs ya. <laughs> Ne olacak, bu kadar da abartmasaydı keşke anladım.
Ya ben suda ne kadar beş saniye sokup çıkarmışım, ne kadar boğabilirim zaten seni.
Bilmiyorum. Trip attıysa belki.
Biz çıktık bak, sahilde kavga, denizde kavga, eve gittik evde. Bunun üzerine dört saat kavga ettik biz. Suda beş saniye boğduğum için. beş saniye. Bence yani saçma değil mi?
Bilim.
Niye yaptın? Beni öldürmeye çalıştın, sen beni öldürmüş, sen beni...
Sen beni nasıl boğabildin kısmına şey yapmış olabilir.
İşte belki de. Bilmiyorum, böyleydi benim yediğim en saçma trip.
Evet yani güzel, üzücü yok.
Senin var mı?
Dediğim gibi ben trip çekmem canım. <laughs> Trip'in geldiğini anladığım an
Allah Allah. Yok olursun ortadan.
yok olurum, evet.
<laughs> Direkt kaçmak.
Evet, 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 evet.
<laughs> Peki öyle olsun. Tamam, o zaman hikayelere geçelim mi? Ne yapalım?
Hadi geçelim lütfen.
Evet arkadaşlar, şimdi sizin için topladığımız anonim hikayeleri okuyup onların üzerine konuşacağız. Başla bakalım.
O zamanki kız arkadaşımla bir senedir beraberdik. Bir gece beni aradı, dedi ki rüyamda beni aldattığını gördüm. Sonra bunun üzerine kavga etmeye başladık. Rüyamda gördüğün şey yüzünden bana kızamazsın dediğimde dedi ki benim bilinçaltımda böyle bir şey varsa demek ki sen bende bir güvensizlik oluşturuyorsun. Ve bu senin suçun.
Şimdi bence evet, bilinçaltında bir güvensizlik var.
Var. Çocukluğuna da inebiliriz yani.
Kesinlikle var. Evet.
Bilemedim. Kankacığım psikolog sensin. <laughs> Bilinçaltı deyince sen yap açıklamasını lütfen.
<laughs> Tabii ama yani hani mesela ben düşünüyorum, sevgilimin rüyamda beni aldattığını görsem sabah uyanınca bir ufak trip atarım.
Ha.
Hani rüyamda da böyle yapıyordun şöyle böyle falan diye, ama tatlı bir trip atarım.
Hmm.
Bence uzatıp kavga çıkarmam diye.
Sen bir zahmet çıkarma zaten yani. Adam rüya görmüş ya.
Ben gördüm rüyayı.
Pardon, sen görmüşsün yani.
Ama yani hani bir, bir ufak trip atarsın.
Niye atarsın abi?
Ne bileyim yani eğlencedir o, anladın mı orada artık? Hiç heyecanlılık için. Ta, hey, sabah bir heyecan olsun, anladın mı? Dümdüz bir sabah değil o gün.
İşte
<laughs>
flört şiddetsiz kalın derken <laughs> gerçekten söylüyordum yani bunu. Neyse yazık, kolay.
Sen atmaz mıydın?
Atmam, niye atayım ya? <laughs> Allah Allah.
Ama görmüşsün.
<laughs>
Görmüşsün yani gözünü.
Şey falan der. Aa kimleydi ya?
<laughs> Eski kız arkadaşımı okulun servis durağına bırakacaktım. Bölümden tanıdığım bir arkadaşımı bölümden başka bir kızla gördüm ve yanlarına gittik. Kızla tanışırken el sıkıştık ve biraz sohbet ettik. Kız arkadaşım kızla el sıkışmama, ona göre bunun uzun sürmesine ve sohbet esnasında onunla ilgilenmediğime trip atmıştı.
Mesela bir el sıkışma uzun sürmesini ne kadar bir süre?
Yalnız el sıkı, yani utanmasan nikah basacakmış çocuk da demek ki yani. Ama ne kadar el sıkıştı mesela, o da bir kriter.
Uzun sürmüş.
Uzun sürmüş.
Evet. Ama hani mesela biriyle yirmi beş saniye el sıkış bir şey ifade etmez bence.
yirmi beş saniye el sıkış.
Ay işte abartılı söyledim yani. Hani çok abarttın, yirmi beş saniye el sıkıştım birine.
Abartı, evet.
Hiçbir şey ifade etmez ki.
Abi yirmi beş saniye bir şey ifade eder ya.
Nasıl eder ya?
<laughs>
Yok ya, bu bayağı ay, kıskançlık, karşı tarafı kısıtlamak.
Evet.
Hiç doğru bir hiçbir noktası yok bence bunun.
Evet, evet, evet.
Bir de hani şey demiş ya, sohbet esnasında onunla, onunla ilgilenmedi mi?
Doğru bir noktası yok.
Düşünsene biz seninle iki kişiyiz, iki kişiyle karşılaşıyoruz. Onlarla konuşurken ben seninle ilgilenmiyorum diye bana trip atıyorsun. Seninle niye ilgileneyim ki ben o anda zaten?
Haklısın, haklısın, haklısın.
O yüzden saçma.
Evet.
Mesela kıskançlık tribi bak hiç sevmem.
Evet, bu kıskançlık tribi bayağı bu arada.
Bu kıskançlık tribi, bunu hiç sevmem.
Evet.
Bu mesela e, atraksiyon, heyecan yaratmaz bence.
Yani bunun tribini atan... Evet, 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 evet doğru.
Sadece sinir yaratır.
Ve bunu yapan neler yapıyordur başka diye de düşünmüyor değilim yani.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle. El sıkıştı diye
Yani insan hayatı zehir eder böyle ilişkiler. Yani kesinlikle tasvip etmiyorum.
bence de eder. <laughs> Ayrıl kanka.
Ayrıl kanka. Ayrıl kanka.
Doğru. Geç bakalım.
Geçeyim. üç senelik erkek arkadaşımla beraber yaşamaya karar vermiştik. Bir, pardon, on beşinci günde artık birbirimizi boğazlayacak noktaya geldik. Eve gelirken marketten ekmek almasını istedim. Geldi, poşetleri mutfağa bırakıp tuvalete gitti. Ben de poşetteki ekmeği ve bir tane çilekli Milka'yı çıkarıp mutfak tezgahına koydum. Sonra da yemek yapmaya başladım. Mutfağa geldi ve tripli bir şekilde dedi ki ben sana çilekli Milka almıştım. Ben de anlamadım neden trip attığını. Dedim ki evet gördüm, teşekkür ederim. Sonra bir anda bana şunları söylemeye başladı. Sen artık benim senin için yaptığım her şeye çok alıştın. Hiçbir yaptığıma değer göstermiyorsun. Bunun üzerine çok büyük bir kavga ettik ve ayrıldık.
Bu
Yuva yıkan çilekli Milka.
<laughs> Ayrılık sebebiniz ne? Çilekli Milka.
Çilekli Milka yüzünden ayrıldık.
<laughs>
Yani şimdi bilemedim ya. O, o an orada olmak lazımdı. O on beş, o on beş günü de biliyor olmak lazımdı yani.
O on beş günü bir görmek lazımdı.
O on beş. Ha mesela her gün çilekli Milka aldım acaba?
Hayır canım.
Almamış mıdır?
Bence özel bir hareket olarak yapmış onu o an.
Ha, anladım.
Ve onun çok değer görmesini <laughs> istemiş. Çilekli Milka'ya biraz fazla anlam yüklemiş bence gibi.
Abi o zaman değil mi? Toblerone falan alsaydı böyle tamam <laughs> diyecektim yani. Çilekli Milka için çok fazla şey beklemiş çilekli Milka'dan.
Onun ama ya içinde bir derdi varmış belli ki. Bir ayrılısı zaten varmış muhtemelen.
Evet evet belli ki belli ki belli ki trip atası varmış, bir sıkıntısı varmış.
Çilekli Milka ufak bir tetikleyici olmuş o noktada.
Evet, tetikleyici olmuş. Yani işte insan algı kapıları. Yani insanlar bazen bazı şeyleri çok farklı algılıyor.
Şey çok komik geliyor bana mesela böyle. Çilekli Milka gibi saçma sapan bir şeyden çıkıyor tartışma, başlıyorsun. on saniye, on dakika sonra şey lafları atılıyor. Sen beni artık sevmiyorsun, bilmem ne, hani konu oraya nasıl geldi?
Evet, evet, evet.
Ama çok oluyor bence bu.
Evet, evet, evet.
Çilekli Milka gibi saçma sapan küçük şeylerden. Sıkıntı yok.
Evet, geç bakalım.
Geçiyorum.
Yemek masasında hayal kurup yurt dışında yaşamak istesek, Avrupa mı Amerika mı diye konuşurken eşim eski kız arkadaşımı stalklayıp o dönem yurt dışında olduğunu öğrenmiş ve benim de onu kıskandırmak için Amerika'ya gitmek istediğimi söylemişti. Her ne kadar ikna etmeye çalışsam da bilgim olmadığını ve Amerika'nın o kadar küçük bir yer olmadığını, böyle bir niyetim olmadığını anlatamadım ve sonuç olarak boşandık. <laughs>
İnanılmaz ya.
Sanırım bence şöyle bir şey olmuş yani adamın eski kız arkadaşı bence Amerika'da yaşıyor.
Tamam.
Adam ben de Amerika'ya gitmek isterim, hani Avrupa mı Amerika mı Amerika'yı tercih ederim deyince eşi de gidiyor buluyor, lan senin eski sevgilin Amerika'da, sen onun için mi gitmek istiyorsun gibi bir kavga gibi anladım ben.
Oo, çok büyük sıkıntı Alara öyle. Düşünsene öyle bir filtre yapıyorsun. Eski sevgilinin yaşadığı yerler aynen.
Eski sevgililerim olduğu hiçbir yerde yaşamayacağım.
İşte Nevşehir'e sıkışıyorsun kalıyorsun falan. <laughs> En son böyle çıkamıyorsun dışarı yani. Ayağına şey elektronik kelepçe takıyor falan böyle çıktığın an ötüyor.
<laughs> Sınırı geçince ötüyor.
Evet, evet, evet. Neyse boşanmışlar.
Gerçi boş...
Arkadaşımız kurtulmuş yani. Geçmiş olsun.
Boşanası varmış ama bunun da gerçekten.
Evet, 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 evet. Boşanası varmış. Yok. Trip atanın boşanası varmış, evet.
Karşı taraf. Evet evet öyle demek.
Çünkü diğeri bayağı Amerika'ya gidelim falan. O belli ki bir ömür yaşayacaktı yani.
Evet, bir de düşünsene gelecek hayali kuruyorsun bir anda.
Bir de hani varsayımsal bir şeyden boşanıyorlar. Anladın mı?
Evet yani yaşasak nerede yaşarız?
Hani ortada evet hani
Şey gibi aşkım solucan olsam beni sever misin?
sever misin gibi evet yani Amerika'nın sadece adı var.
Sevmem, o zaman boşanalım.
Hani niyetlenme bile yok orada yani.
Evet. Yok, Amerika'nın neresi olduğundan bile bahsedilmiyor yani.
Evet ya. Şey gibi bizim işte on beş milyar doların olsa kanka <laughs> ne yaparsın gibi yani.
Olsa.
Neyse yazık yazık.
Ee, buradan kavga etmek gibi bir şey. Evet.
Evet. Sen de mi?
Geç bakalım.
Ben de mi?
Ben de değil, sen de.
Erkek arkadaşım oyuncaklarla çok oynuyorum, sürekli yeni oyuncak alıyorum, oyuncaklarla ondan daha fazla vakit geçiriyorum diye bana trip atmıştı. Bir hafta benimle konuşmadı.
Şimdi, oyuncak derken?
Ama nasıl bir oyuncak işte yani? <laughs>
Şimdi oyuncak arabaysa mesela o, o yani saçma bir trip. Ama daha yet-
Yetişkin oyuncağıysa.
daha yetişkin, daha benim yerime geçebilecek bir oyuncaksa mesela bu bir sıkıntı bence.
Evet. Ona ben de trip atardım yani.
Ben de atardım sanırım.
Ben de trip atardım.
Hani tamam oyuncaklarla da oyna, yeter, benim de yerimi tutmasın gibi bir yerden.
Evet, güldük, eğlendik. Tamam yeter. Hevesini aldın yeter. Evet, evet. Neyini eksik ettik noktasına yani.
<laughs> Neyim yetmedi?
<laughs> Evet, evet.
O bu hikaye bence çok oyun detay verilmediği için çok bir yorum yapamadım şimdi.
Ya, evet, biraz detay öğrenmek lazım bunda. Evet.
Oyuncak var, oyuncak var çünkü.
Mesela benim de Hot Wheels koleksiyonum var. Bana hiçbir sevgilim çıkıp da demiyor yani sen oyuncaklarla çok vakit geçiriyorsun diye yani.
İşte.
Ama mesela başka bir koleksiyonum olsa muhtemelen <laughs> derler yani, anladın mı? Hani o yüzden detay bilsek daha sağlıklı yorumlayabilirdik bunu.
Daha iyi olurmuş ama hani geç.
Evet. Geçiyorum.
Geç.
Eski kız arkadaşım bana sürekli makyaj yapmak istiyordu ve çok ısrar etmesine rağmen Anadolu'lu genlerim yaptırmasına izin vermiyordu. Tamam, olabilir, olabilir. Bir gün ev içmesi yaparken bir arkadaşım herkese makyaj yapıyordu ve ben de yaptırdım.
Bak şimdi... Aa! <laughs>
Sonra aklıma sevgilimin yapmak istediği ama benim yaptırmadığım geldi. Dedim ki çok güzel oldum, bence gidip kız arkadaşıma... Hayır, sakın bak böyle demediğine ben eminim. Bence o far mar bir şey sürüldü ve dedi ki ha siktir. Bok yedik.
Evet.
Sonra gitti dedi ki aşkım böyle böyle çok güzel oldu, sen de yap. Neyse devam edelim bakalım nasıl olmuş.
Bak bakalım.
Sonra ona güzel oldum, pardon sonra ona arkadaşımın bana makyaj yaptığını ve ona da yaptırmak istediğimi anlattım. Tabii ki bana yaptırmayıp nasıl başkasına makyaj yaptırırsın atarının geleceğini tahmin etmemiştim. Öyle bir tahmin etmiştin ki, <laughs> öyle bir tahmin etmiştin ki.
Nasıl tahmin edemedim?
Aman Allah'ım, sanki yedi büyük günahtan birkaçını aynı anda işlemişim gibi trip yemeye başladım. Abi sen yedi büyük günahtan sekizini aynı anda işlesen daha günahsız olurdun yani. Hayatımda ilk defa birine çok fazla defa ne olur bana makyaj yap diye ısrar edip gönlünü almaya çalıştım ama nafile. Hem bana hiç makyaj yapmadı hem de ne zaman konusu açılsa trip yedim. Yani kız haklı.
Daha haklı bir hikaye duymamıştım.
Ben de duymamıştım. Ben de duymamıştım. Yani bu çok nadir oluyor. Hikayeyi yazana değil de karşı tarafa <laughs> veriyor olduğumuz yani.
<laughs> Hani ki şöyle bu yanlı yazılmıştır.
Evet, evet, evet.
Hani bu taraflı yazılmış halidir.
Evet.
Bir de kızdan dinlesek. <laughs>
Evet. Neyse geçmiş olsun. Ne oldu acaba? Sonucu ne oldu çok merak ettim yani.
Ha?
Neyse ben böyle bir şey yaşasam çok üzülürdüm ama ya. Yani ben sevgilimle bir şey yapmak istiyor.
<laughs> Makyaj yaptıramadığına mı? Ha sen kız yerinde ol.
Yani şöyle, ben mesela sevgilimle bir şey yapmak istiyor olsam ve işte Anadolu genler falan hikaye abi istemese, istemeyebilir. Çok normal.
So- saygı sonsuz.
Saygı sonsuz.
Makyaj yaptırmak istemeyebilir zaten.
Evet, evet. Teklif var, ısrar yok.
Hiçbir sıkıntı yok, evet.
Ama sonra gidip başka bir arkadaşıyla yapsa bunu gerçekten çok kırılırdım yani ben.
Ben kırılmaz, inanılmaz sinirlenirdim.
<laughs> Anladım, anladım.
<laughs> İnanılmaz sinirlenirdim. İnanılmaz da trip atardım bunun üzerine.
Hikaye sahibi tanıdık mı kanka?
Yok değil kanka. <laughs>
<laughs>
Geçeyim mi?
Geç bakalım hadi.
<laughs> Eski sevgilimle ayrılalı iki hafta olmuştu. Sonra ben Instagram'a fotoğraf attım ve o da fotoğrafa yorum attı. Özelden yazıp yorumu kaldırmasını istediğimde trip atıp dedi ki bir yorum bile atamayacak mıyız, o kadar yıllık samimiyetimiz var.
Bir nikah bile kıyamayacak mıyız? <laughs> Ben ne anladım ayrılıktan ya.
<laughs>
Ama
Bak bence sevgili tribinden daha kötüsü eski sevgili tribi.
Evet, evet.
Çünkü o kadar anlamsız ki hani.
Evet, evet, evet.
Bir de hani o zaten bitmiş gitmiş ya. Ah, öyle hani çok da umurumda, bir yorum bile atamayacak mıyız?
Değil mi? Beni bir sal artık. <laughs> Beni bir sal artık.
<laughs> O kadar yıllık samimiyet.
Evet.
Anlamsız bir gevşeklik geliyor bence.
Evet ya, bence de anlamsız bir gevşeklik olmuş bu. Neyse, bilemedim. Yani yoruma bağlı biraz da.
Kanka muhtemelen kalp falan atmıştır bence.
Ee,
Yani sanki sevgililermiş gibi.
ben hiç rica etmezdim. Direkt kaldırırdım yorumu, engelle basardım valla.
İşte daha kibar davranmak <laughs> istemiş bu arkadaş.
<laughs> Evet, evet, evet.
Yo, mesaj atmış demiş ki yani kaldırır mısın?
Doktorum, eski erkek arkadaşım da doktordu. Ha, doktorum, virgül. Eski erkek arkadaşım da doktordu. Tamam. Ameliyathaneye indiği bir gün erkek bir doktor arkadaşın başka bir kadın doktora açık bir şekilde yanladığını, el kol şakaları yapıp flörtleştiğini görünce akşam buluştuğumuzda aynısını sana da yaparlar, yapıyorlardır, doktorla evlenilmez diyerek trip attı.
Ve
Trip atıp iki saatliğine benden ayrılmıştı.
<laughs> nasıl yani?
Oo. Oo.
İki saat derken geri mi barışmışlar ondan sonra?
Evet, belli ki iki saat nedene göre sonra barışmışlar geri. Anlık bir ayrılık. Abi işte okumuşuna da güven olmuyor ki yani. Bak trip demek ki eğitim seviyesi de üstü bir şey.
Bizi <laughs> kesinlikle ve şey çok komik hani iki doktoru görüyor, aa doktorlar arasında oluyor ama şeyi düşünemiyor.
Anladın mı?
Lan bunun doktor olmakla bir alakası olmayabilir mi acaba?
Hı.
<laughs> Hani, hani.
Evet, hiç onu aklına getirmemiş. Evet.
Erkek arkadaşım arkadaşlarıyla birlikte otururken yeni ayrılmış arkadaşı için Tinder hesabı açıyorlar. Bunun üstüne aralarından biri, beyler biz de Tinder hesabı açalım, sabaha kadar kim daha çok beğeni alacak yarışırız diyor. Erkekler ya. Erkekler ya. Parantez içinde dört kişiler, üçünün sevgilisi var, biri yeni ayrılmış. İnanılmaz bir ekip. Bunu ben öğrendiğimde günlerce bunun için trip atıyorum ve erkek arkadaşım bu kadar büyütülecek bir olay olmadığını, sadece eğlenmek için bunu yaptıklarını söylüyor. Ya. <laughs>
<laughs> Evet abi, yani yüz bir oynamaya gidebilirler, şey yapabilirler.
Ya gerçekten ya.
Tinder açmaya gerek var mı ya?
Başka, yani bu ama çok ego tatmini. Bakalım kim daha çok kız düşürecek.
Evet, evet biraz orada bir yarıştırılma durumu mevcut.
Evet evet.
Ya işte erkekler ya canım, erkekler ya.
Erkekler ya. Haksız mıyım hayat?
Şey yani ben biraz farklıyım da yani. <laughs>
<laughs>
Yani böyle yapıyorlar bu erkolar, kapatılsın canım bence de ya.
Yani ben hiç... Kapatılsın ya.
Çok haklısın bence de, ben de aynısını düşünüyorum.
Ya ben hiçbir kız grubunda böyle bir şey olacağını sanmıyorum. Hadi hep beraber Tinder açalım bakalım kim daha çok düşürüyor. Olmaz.
Kesinlikle cinsiyetle alakalı kanka bu yani, evet bence de, bence de.
Evet. Ve mesela şöyle bir algı da var genelde.
Nasıl bir algı var?
Trip atmak kadınlara böyle daha, kadınlar trip atar. Hatta ma- çirkin karı tribi falan derler ya. Böyle bir şey olmadığına ve erkeklerin kadınlardan daha çok trip attığına yemin edebilirim. Teşekkürler.
Hadi yine seyirciye oynadın. <laughs> Seyirciye oynadın. Yani şey işte böyle erkek güçlü olmak zorunda, naz yapamaz, işte hiçbir şeyden şikayet edemez, ağlamaz.
Evet, evet. Erkekler ağlamaz. Gibi gibi.
Bir iki anlatayım size bak. Ben de şöyle bir ane sizden bir anekdot paylaşayım.
Hadi paylaş bakalım.
<laughs> Babamın ilk görev yeri Erzincan. Tamam mı? Sene iki bin üç iki bin dört falan. Ben işte Manisa'dan, Akhisar'dan, sıcak iklimden böyle yumuşak bir muhallebi çocuğu gibi gitmişim Erzincan'a, tamam mı?
Ee.
Kimseyi tanımıyorum, tamam mı? Bir kızları var, benden bir yaş küçük. Tek arkadaşım zaten.
Hı hı.
Onunla böyle kapının önünde top oynuyoruz.
Hı hı.
Neyse ben çok ağlak bir çocuğum, dediğim gibi sıcak iklimden gelmişim. Oraya ayak uyduramadım bir türlü yani.
Hayır. <laughs> Şimdi işlersin. Evet buyur.
Çok ağlıyorum. Ben ne zaman ağlasam bana diyor ki Emir erkek gibi. Yani üç yaşında kız çocuğu bile onun bilincinde o an. Yani erkekler güçlü olmalı, sert olmalı, naz yapamaz, ağlayamazın bilincindeydi yani.
Tabii. Evet. Kızlara da sen naz yap. Kız evi naz evi.
Evet, kız evi naz evi.
Ondan sonra niye trip atıyorlar?
Evet, niye trip atıyorlar?
Bunların hep sosyal toplumun dayatması.
İşte atarlar abi, böyle yetiştirirseniz çocukları atar. İşte neyse tamam hadi.
Doğru.
<laughs> Evet.
Hadi geç.
Bir gün Burger King'deyim. Sevgilim oturdu, ben sipariş veriyorum. Cola Zero istedim. Kasadaki kızcağız Cola Zero yok dedi. Tamam o zaman Sprite olsun dedim.
Kızcağız.
O da yok dedi. Şey, Recep İvedik Starbucks sahnesi. Tamam füslü şeftali var mı dedim. Kasadaki kız hayal kırıklığıyla baktı. O da mı yok ya dedim. Gülüştük. Sonra ben kolamı aldım gittim oturdum. Sonra kasadaki kızla niye flört ettin diye bir gün trip yedim. Abi işte aynısını Şahan Gökbakar yapınca komedi, işte avam sınıfı biz yapınca yani <laughs> flört oluyor, anladın mı?
Heh.
Hani şeye geliyor, nereden baktığına bağlı olarak değişiyor.
Nereden yine perspektif bütün olay.
Abi benim sevgilim bunu yaşasa derdim ki aşkım Recep İvedik sahnesi gibi olmuş, çok komik değil mi? Mırra yok mu diye sormadın mı falan <laughs> derdim yani. İşte insanları üzmek için yer arıyorlar yemin ederim ya. Vallahi.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, benim başımdan bundan sanırım bir dört beş yıl önce şöyle bir şey geçmişti. Yok dört beş yıl da değil, bayağı önce neyse. Ee, bir pazar sabahı ya dedim ki ya sevgilim var o zamanlar. Kendisi de doktordu. İlginçtir o altı yıl.
Ona erkek doktorlar kesin flörtleşiyordur.
Ya niye bu detayı verdim? Birazdan geleceğim. <clears throat> Ya pazar sabahı zaten hani hafta içi çalışmışız. Pazar günü uyanır uyanmaz günaydın demeyeyim. Biraz yatakta dinleneyim istedim. Açtım. O zaman izlediğim diziyi izliyorum falan filan. Saatte o sırada, o da o sırada mesajlar atıyor tabii. İşte günaydın, şöyle seviyorum seni falan.
<laughs>
<laughs>
Ama buna da bir cevap verirsin sanki gibi hissettim.
Ya vereceğim ama bir, bir, bir dinleneyim yani, hani ertesi gün iş var, bir dinleneyim yani o, o gün kafasındayım. Ondan sonra ben de ya bu arada bu, bunlar bir saat içerisinde oluyor. on bir gibi ben de döndüm. O sırada tabii bayağı mesaj gelmiş. Ben de günaydın hayatım falan filan dedim. O da aa bugün işte geç kalkmışsın, normalde kalkmazsın falan filan. Ya belli ki tutuluyor da bu. Ondan sonra dedim ki ya yok dedim, aslında uyandım da işte bu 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 benim büyük hatamdı.
Oo. Oo.
Dedim ki yani yok uyandım mı dedim. Hani öyle yatakta salaklıyordum işte bir şeyler izliyordum falan filan. Sen.
Sen.
Dedi ki bu arada at- atılan mesajları söyleyeceğim. İşte günaydın hayatım bilmem ne falan filan. İşte annem de çok kilo aldı. Müthiş bir diyalog giri, ya, harika bir diyaloğa gireceğiz belli sabah pa- pazar. Ben de onu düşünerek uyandım zaten ya bugün annesinin kiloları tabii. Hani neden olmasın? Yani bunları yazmış işte annemin kiloları işte ne yapmam gerekiyor. Ya doktorsun tamam uzmanlığın belki diyet değil ama yani benden daha iyi biliyor olma bir de bana ne annenin <laughs> kilolarını. Yani ben de gayri ihtiyari dedim ki yani yürüsün. Yani, abi yani hmm, ha ne diyeyim dedim ya yürüsün. Yani bu literatürden kaldırılmış bir kelime herhalde. O bayağı bir büyük bir kavga ettik. Sonra ben kavgaya ara verdim. Yani cevap atmayarak dedim ki yani duralım ne olur duralım. Ben çünkü daha, daha devam edeceğim.
Bir bölüm daha izleyip geleceğim.
Tabii tabii tabii. Yani bu çünkü çok kötü bir yere gidiyordu. Ben bir durdum. Sonra tekrar yazdım yani sakinledim mi falan filan. Bu kadar saat geçti insan kalkar yanıma gelir dedi. Ben Batıkent'teyim o Cebeci'de. Ya o da o kadar seviyor olamam zaten seni yani. Yani, yani öyle sevi o kadar sevecek birini bulsam Batıkent'te bulurum yani. <laughs>
Batıkent lobisi.
Sonra zaten bu şeyin sonunda yo yo oraya gittim.
Ayrıldın mı?
Tabii yani bir yerde o tribi kaldırmam lazımdı. Cebeci'ye gittim orada ayrıldık. Ya bana o benzini de yaktırdı yani.
Abi yürüyerek gidecektin işte, hata yapmışsın.
<laughs> Tabii tabii. Evet, evet.
Doğru.
Üç güne gider. <laughs> Böyle bir şey
Evet.
<laughs>
yani.
Geçmiş olsun,
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
geçmiş olsun.
<laughs> Vermiş.
Şimdi şöyle, <laughs> benim bir köpeğim var. Dört yıldır benimle. Çok tatlı, küçücük. Çok tatlı bir şey. Bir de eski sevgilim var. Bir gün... <laughs>
Çok tatlı küçücük bir şey.
bir doksan.
bir doksan değildi. <laughs> Ben bir gün hatırlamıyorum bile. Bir gün buna şey demişim. Dünyada en çok sarılmayı sevdiğim kişi, varlık sensin demişim.
Eski sevgilim. Ne?
Evet, eski sevgilime, köpeğime değil.
Evet.
<laughs> Eski sevgilime.
Ne bileyim.
Eski sevgilime. Neyse, başka bir günde, bundan alakasız bir gün. Sev-, eski sevgilimle telefonda konuşuyorduk. Köpeğim de adı Chopin. Yanımda böyle yatıyordu. Şey demişim telefonda. Of, Chopin'e sarılmak kadar sevdiğim şey yok ya bu dünyada demişim.
Hadi buyur.
Deli gibi sinirlendi. <laughs> Hani şaka bile değil. Çok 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 sinirlendi. Ve ondan sonra sevgili olduğumuz üç ay boyunca ne zaman kavga etsek sen zaten Chopin'e sarılmayı da benden çok seviyorsun <laughs> diye trip attı. Sonra da ayrıldık.
Bu yüzden mi ayrıldınız?
<laughs> Ya bu yüzden ayrılmadık ama hani şeylerden biriydi.
Yok. <laughs>
Hmm, doğru kişi değil. Anlarından biriydi.
Doğru. O sırada köpek kendi kendine sarılıyor, uyuyor. <laughs> Hiçbir şey haberi bile yok. Keyfi nasıl yerinde?
Evet abi, işiyor, sıçıyor, geziyor.
<laughs> Aynen.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Eğer siz de Ankara'daysanız çıkın çıkın gelin, hep beraber gülelim, hep beraber çekelim. Eğer Ankara'da değilseniz sizi yorumlara bekliyoruz. Bugün bu güzel alanı bize sağladığı için Kült Kavaklıdere'ye çok teşekkür ediyoruz. Ve Happen'a bu bölümki sponsorluğu için çok teşekkür ediyoruz. Eğer sen de bekarsan, aradığın flörtü ve ilişkiyi bulmanın güvenli yollarını arıyorsan Happn tam sana göre. Happn uygulamasını ücretsiz indirip güvenle kullanabilir, yolunun kesiştiği insanları bularak ciddi ilişkiler kurabilirsin. Happn uygulamasını indirmeyi ve onları da Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Flört şiddetsiz kalın.